Merhaba kripto severler. Bugün hep birlikte Chainlink Link grafiğinde benim özel Fibonacci stratejimi uygulayarak fiyat hareketlerini en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Grafiğe detaylı baktığımızda karşımıza kritik seviyeler çıkıyor. Sell Zone, Kill Zone ve Profit Zone. Bu bölgeler piyasadaki balinaların ve büyük oyuncuların takip ettiği stratejik noktalardır. Ve bugün bu bölgelerin nasıl belirlendiğini ve neden önemli olduğunu anlatacağım. Sell Zone, fiyatların zirveye ulaştığı ve kar alımı yapılması gereken bölge. Bu seviyeye gelen fiyatlarda sert satışlar yaşanabilir. Kill Zone, bu bölgede fiyatlar dikkat çekici derecede zayıf ve tehlikelidir. Yatırımcıların dikkatli olması gereken noktalar. Profit Zone, uzun vadeli yükselişler için kritik bir destek seviyesi. Bu bölgede oluşan toparlanma hareketleri yükselişlerin başlangıcını işaret edebilir. Chainlink, Link grafiği Fibonacci stratejimi uygulayarak bu seviyeleri tek tek nasıl belirlediğimi anlatacağım. Özellikle balina hareketlerine dikkat edip piyasada kimin oyunu yönettiğini görebiliriz. Fibonacci seviyeleri, yükselişlerin ve düşüşlerin en çok tepki verdiği kritik alanlardır. Burada fiyat davranışlarını doğru okumak yatırım kararlarınız için altın değerindedir. Sell Zone'da kar almak sizi piyasada olası sert düşüşlerden korur. Kill Zone'da ise acele etmemek ve trendi onaylamak önemlidir. Profit Zone seviyelerini takip ederek yükseliş hareketlerinin başlangıcını yakalayabilirsiniz. Unutmayın, bu tür teknik analizler sadece bir yol haritası sunar. Doğru zamanlama ve piyasa takibi kararlarınızı daha güçlü kılar. Grafiği detaylı şekilde yorumlayarak size net seviyeler sunuyorum. Bu tür özel stratejilerle siz de piyasada fırsatları yakalayabilir ve diğer yatırımcılardan bir adım öne geçebilirsiniz. Bu tür detaylı teknik analizlerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşarak birlikte öğrenelim ve gelişelim.